Diyor müdürüm şey için hani o güzel tutuyor hani bırakmadık ya kesisiz.
Muş'taki bir okulda eğitim öğretim gören öğrenciler ile okul müdürü atıl durumdaki alanı sebze tarlasına çevirdi. Buradan elde ettikleri ürünleri ise ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırıyorlar.
Domates, biber. Görüyorsunuz işte. Getir bakayım. Biberleri de bak. Görüyor musun? <laughs> Okulumuzdaki yönetici arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız öğrencilerini sadece akademik bilgilerle donatmayıp aynı zamanda bilmeyi yapabilmeye dönüştürme çabası içerisinde görmüş olduğunuz bu alanda aynı zamanda çocukların yaşamlarına da, günlük yaşamlarına da sirayet edeceği şekilde, kendi hayatlarını idame edebilecekleri şekilde bir de beceri eğitimini gerçekleştirmiş bulunmaktadırlar. Malumunuz ilimiz aynı zamanda bir tarım kenti. Burada da bahçe bitkileriyle ilgili ve aynı zamanda yetiştirebileceğimiz bostan dediğimiz burada domates, salatalık, biber, fasulye, soğan, patates buna benzer bu ürünlerimizin tamamını öğrencilerimiz buraya ekerek buradan da mahallede, yani çevremizde, okulumuzun çevresinde bulunan ihtiyacı olan ailelere dağıtmak üzere yetiştirmiş bulunmaktadırlar. Bu bizleri son derece mutlu etmekte. Bu tarlada elde edilen işte sabahleyin birlikte topladığımız şu ürünleri öğrencilerimiz daha evvel tespit etmiş oldukları ihtiyacı olan ailelere birazdan yetiştirmiş olacaklar. Onları ulaştırmış olacaklar.
Burası gördüğünüz alan bundan daha 4 ay öncesine kadar atıl olan bir alandı. Bu atıl olan alanda bizim öğrencilerimiz, pansiyonlu öğrencilerimiz burayı nasıl değerlendirebiliriz diye bize bir teklifte bulundular ve dediler ki hocam biz burayı bilen öğrenciler de vardı, sebze ekili alana dönüştürebilir miyiz dediler. Biz de çok sevindik, tamam dedik. Ve daha sonra öğrencilerimiz ve okul idaresi komple bir şekilde buraya eğildik ve 25 kamyona yakın toprak getirdik. Toprağın kendisi de çok iyiydi ve daha sonrasında öğrencilerimiz, anlayan öğrencilerimiz bir grup öğrenciyle birlikte burada çapalamaya başladılar, ekmeye başladılar. Şu an görmüş olduğunuz manzara oluştu. İşte oluşan bu sebzelerin her birisini Öğrencilerimiz ihtiyaç sahiplerini belirlediler ve bunun için biz okul öğretmenleriyle ihtiyaç sahiplerini belirlemeye başladık ve en son işte bundan 4 gün önce öğrencilerimiz eliyle bunlar ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Tabii bu ihtiyaç sahipleri öğrencilerimizden olanlar da vardı. Komşuda olan, bu civarda olan ihtiyaç sahipleri de vardı, belirlendi. Ve öğrencilerimiz hem aynı zamanda atıl olan bir şeyi aktif hale getirerek, ekilebilir bir hale getirerek onun keyfini yaşadılar. Pratik alanda karşılığını buldular. Hem de aynı zamanda dağıtım yaparak paylaşma denilen duyguyu aslında bizzat kendileri yaşamış oldular. Bir İmam Hatip öğrencisinin zaten yakışan da buydu. Değer öğretmesiydi. Kitaplarında gördükleri bilgileri gerçek hayatta karşılık bulabilecekleri bir değeri burada öğretmiş oldular.